Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde terör yuvalarına yönelik operasyonu devam ederken Amerika'nın tehdit olarak algıladık, o yüzden düşürdük dediği Türk SİHA'sı siyasetin gündeminde. Cumhurbaşkanı Erdoğan yürütülen operasyonlara ilişkin kararlılık mesajı verdi ama Amerika'nın düşürdüğü SİHA'ya hiç değinmedi.
Terörü kaynağında kurutma stratejimizi kararlılıkla uygulayacak eli kanlı canilerden döktükleri her damla kanın hesabını misliyle soracağız.
Türkiye'nin egemenlik haklarına bir başka ülkenin müdahalesini asla doğru bulmuyoruz ve kabul etmiyoruz.
SİHA'mızı vuran uçak nereden kalktı? Bu uçak gerçekten İncirlik üssünden mi kalktı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan terör örgütü PKK'nın İçişleri Bakanlığı'na yönelik saldırısı sonrası Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatılan hava harekatı ile ilgili konuştu. Terör örgütünden hesabını soracağız derken muhalefet Amerika'nın Suriye'de düşürdüğü Türk SİHA'sını gündemde tutuyor.
Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı bu konuda topluma yeteri kadar aydınlatıcı bilgi vermemiştir. Büyük bir felakettir.
Operasyon esnasında üçüncü taraflarla işletilen çatışmazlık mekanizmasındaki farklı teknik değerlendirmeler nedeniyle bir SİHA kaybedilmiştir.
Teknik iletişim hataları açıklamalarını gerçekçi bulmuyorum. Hava operasyonlarının tamamı nereye gittiği, hangi hedefe yöneldiği Amerikalılar tarafından önceden bilinmektedir.
Muhalefet iktidarın ABD'ye beklenen tepkiyi vermediğini söylüyor. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı eski askeri savcı Ahmet Zeki Üçok, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın hedeflerden uzak durun açıklamasına Amerika'nın mesajı dedi.
Yarım saatlik bir süre boyunca irtibat kurması mümkünken buna hiç tevessül etmeden SİHA'mızı düşürmüşlerdir. Eğer sen beni etrafında bulunan kişilere karşı herhangi bir operasyon yaparsa gerekirse de senin uçağını da düşürürüm anlamında.
Türk SİHA'sını düşüren Amerikan savaş uçağı İncirlik'ten mi kalktı? Bunun cevabını versinler.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Türk SİHA'sını düşüren ABD F-16 uçağı İncirlik'ten mi kalktı diye sormuştu. Yanıt gelmedi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait olan bir SİHA'yı Türkiye sınırlarının içinden kalkan bir uçak mı vuruyor? Başına çuval geçirilen askerlerimiz olayından çok daha vahim bir durum.
Türkiye'nin bölgede devam etmekte olan operasyonları çerçevesinde Irak ve Suriye'de bulunan Amerikan güçleriyle aramızdaki çatışmazlık mekanizması da gündeme gelmiş, bir SİHA'mızın düşürülmesi bağlamında söz konusu mekanizmanın terörle mücadelemize engel teşkil etmeyecek şekilde etkin çalıştırılması konusunda mutabakata varılmıştır.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın mevkidaşı Blinken'la yaptığı telefon görüşmesi sonrası dışişlerinden yapılan bilgilendirme. SİHA'nın düşürülmesi devam eden operasyonlara engel değil açıklaması. Muhalefet yaptırım bekliyor.